Vira Bismillah diyerek başladığı seferinden bu kez dönemedi. Uluabat Gölü'nde kaybolan yaşlı balıkçı üç gündür aranıyor.
Bursa'nın Karacabey ilçesindeki Uluabat Gölü'nde kaybolan balıkçı üç gündür aranıyor. üç gün önce avlanmak için kayığıyla göle açılan yetmiş üç yaşındaki İhsan Şen, geri dönmeyince yakınları durumu köy muhtarı ve jandarmaya bildirdi. Eski Karaağaç Mahallesi sakinleri de kayıklarıyla göle açılarak hayatından endişe ettikleri yaşlı adamı aramaya başladı. Şen'in kayığı üç kilometre açıkta bulundu. Göle düştüğü sanılan balıkçının bulunması için bölgeye sahil güvenlik, deniz polisi ve çok sayıda arama kurtarma ekibi sevk edildi. Göl kenarına gelen Şen'in yakınları da arama çalışmalarını endişeli gözlerle takip etti. Geçimini balıkçılıkla sağlayan üç çocuk babası İhsan Şen'i arama çalışmaları sürüyor.